Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam tam bu sözü bir kaynağı olan hadis-i şerifte buyuruyor ki, üç şey vardır ki diyor, bunları yapan insan imanın tadına ulaşmış olur. Birincisi, hakikaten Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmek. Allah ve Resulünü her şeyden fazla sevmek. İkincisi de diğer sevdiği insanları da yine Allah için sevmek. Üçüncüsü de imanla buluştuktan sonra imandan mahrum kalmayı sanki ateşe düşer gibi tehlikeli görmek. Ya ben bir kere imanla buluştum. Şimdi bakıyorum böyle zaman zaman gençlerle konuşuyorum. Hocam diyorlar işte namaz kılıyordu, kılmıyor artık. Tesettürlüydü, bıraktı tesettürünü. Ondan sonra faiz almıyordu, hiç hassastı bugüne kadar. Şimdi bankadan çıkmıyor. Ya sayıyorum böyle yani. Dün ne güzel İslam'dı, bugün İslam'ı taşıyamaz hale geldi. E bu ne kadar zor bir şey yani. Onun için Resulullah Efendimiz bu noktada uyarıyor bizi. Yani Kur'an-ı Kerim'de de yine bi'sel ismel füsûku ba'del iman değil mi? O fasıklık imandan sonra ne kadar kötü bir isimdir yani. İnsan böyle imanın tadını bulmuşken, ibadetin tadını bulmuşken, itaatın zevkine varmışken, imandan kopması, itaattan kopması, ibadetten kopması bir insan için ne kadar büyük bir felaket. Allah'a sığınırız. Gerçekten sığınmak lazım. Ya Rabbi beni güzelliklerle buluşturduktan sonra o güzelliklerden mahrum eyleme diye. İbadetin güzelliğinden, itaatın güzelliğinden, diğer taatların güzelliğinden, alıştığımız güzelliklerden, sohbetlerden, zikirlerden, fikirlerden, Kur'an okumalarından bunları bir kere buluştuktan sonra Rabbimiz onları bir daha elimizden almasın. Ama bu tabii bunun tedbirini almak gerekiyor. Bunun tedbirini ciddi manada almak gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Sizi imandan koparacak, sizi İslam'dan koparacak, sizi ibadetten koparacak bir takım yerlere kalbinizi açarsanız, gözünüzü açarsanız, elinizi açarsanız çekerler götürürler. İman korunması gereken bir husus. İbadet gerçekten korunması gereken bir husus. Onun için ayet-i kerimelerde yani ibadetlerini korurlar diyor Cenab-ı Hak. İbadet namazlarını korurlar diyor. Demek ki namaz korunaklı bir alan, korumak lazım onu. İnsan cebindeki paraya nasıl dikkat ediyorsa, evinin kapısına nasıl dikkat ediyorsa aman hırsız girmesin diye, dükkanına nasıl dikkat ediyorsa aman bir başına bir felaket gelmesin diye. Değil mi? Aynı şekilde kalbine, amellerine, muhitine, sahip olduğu muhite, güzelliklere dikkat edecek. Aman bu muhitten kopmayayım, aman sohbetten kopmayayım, aman zikirden, fikirden kopmayayım, teheccüden mahrum kalmayayım.
Cemaatten mahrum kalmayayım diye de ciddi bir derde düşecek insan. Bırakırsa kendi halini birileri alırlar götürürler onu. Rüzgarlar, kasırgalar çok şiddetli esiyor. Kalpleri alıyor götürüyor, gözleri alıyor götürüyor, dilleri alıyor götürüyor. Onun için günümüzde o korunma alanı dediğimiz takva çok çok daha önemli hale geldi. Evet, takva gündemimizden düşmemeli. Onun için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, her nerede olursan ol, ittika et, takva sahibi ol, kötülüğün arkasından hemen bir iyilik yap ki o kötülüğü silsin. İnsanlarla da güzel ahlakla geçin, güzel muamele et insanlara.